400 liradan bir kuruş eksik var.
Öyle başkanım, ne yapalım?
390 lira.
Bir ucuz satıyoruz başkanım. <laughs>
Geçen sene kaça satıyordun bunu?
Geçen sene %60, %70 artış yaptı başkanım. Evet. Fiyatlar aldı başını gidiyor.
Yani geçen sene 250 idi, bu sene 400 gibi.
Aynen 400 lira başkanım.
Bu sattığında genelde %60-70 bir şey. Fiyat art.
1.40, 40.
%40 mı artış?
%40 ya artış %60 ama bizim kar marjımız %40'a düz başkanım şu an.
Ya enflasyon %60 sizin ürünlerde.
Evet. Ama %30 falan yok. Bizim fazla olanlar da var ama geneli %60.
Neden karın düşüyor? Çünkü enflasyon %60 iken emekliye %35'e göre zam verdiler.
Evet başkanım.
Öyle olunca alım gücü kalmadı.
Alım gücü çok düştü. Yani şu an diyebilirim ki insanlar nakit para diye kullanmıyor. Hep kart, hep kart.
Asgari ücretliye 30 bin lira yapacağına 22 bin lira yaptı.
22 mi?
Kart şey. Ondan çekiyor, öbüründen çekiyor, döndürüyor.
Takla başkanım.
Takla.
Al takla, al takla ver külah. Bizim esnaf diliyle konuştuğum biraz kusura bakmayın, al takla ver külah.
<laughs>
İnşallah düzelir başkanım valla temennimiz o.
İnşallah.
Hele bu sene çok sıkıntı var.
İnşallah. Belediyeden memnun musun?
Belediyemizde sıkıntı yok Allah'a şükür. Sağ olsunlar.
İyi.
Selim başkanım olsun, Zafer başkanım olsun.
Eyvallah.
Allah razı olsun. Bize en konuda yardımcı oluyorlar.
Görüşürüz. Kolay gelsin.
Başkanım ayağınıza sağlık.
Geçen seneye göre işler nasıl?
Bu sene sıcaklardan biraz ama var, evet.
Bir düşüş var. Sokaklar bomboş. Köye gidebilen köye gitti. Masrafları azaltmak için. Tatile gidebilen pek yok. Çayı kaç para satıyorsunuz?
20 lira.
20. Geçen sene kaçtı?
10 liraydı herhalde. 15 lira, 20 lira oldu.
Ha, tam ikiye katlıyor fiyatlar. En az %60-70. Ama çayı işi maaşa %30 zam. Asgari ücret 30 olacağını 22 yaptılar.
Hayırlısı bakalım.
Kaç kişi çalışıyor?
25-20 kişi varız yaklaşık.
Öyle mi? Allah yardımcın olsun.
Allah razı olsun abi.
Biz dedik ki asgari ücret 30 lira olsun. Ama aradaki 8 lirayı işverene devlet destek olarak versin. Alan 30 versin, veren yine 22 versin. Kabul ettiremedik. Kanun teklif vermedik. Bilmem ne yaptık, olmadı. Olsa nasıl olurdu?
İyi olur.
Değil mi? Hem çocuklar rahatlayacak, hem sana bir maliyet olmayacak. SGK da bayağı tutuyor değil mi? Oradan düşün dedik zaten de. Bir sene sonra yaparız inşallah veya.
İnşallah, inşallah başkanım.
Erken seçim olsun mu?
Olsun başkanım, neden olmasın?
Olsun. Bir değişiklik olsun. Kasım'da istiyoruz da kaçıyorlar. Nerede yakaladık değiştireceğiz inşallah. Evet, görüşürüz.
Güçlü iş adamlarına ihtiyacımız var. Şu an %11 olabildik. Babaannemiz, dedemiz, benim desteğimizle, başkanımızın desteğiyle bize bir bağış gecesi düzenledi. Ama yaz tatili olduğu için çok şey olmadı. Kahramankazan'da ilk ve tek kampanya. Ben Ankara'da olmuş olsaydım bu işe girmezdim. 24 tane kampanya var. Biliyorsunuzdur siz de. Kahramankazan'da ilk ve tek kampanya oldu. Ben tek başıma bu işe girdim. Dedesi 75 yaşında her gün bankanın önünde bekler. Babaannesi festivallere gidiyor. Ben de gidiyorum. Hani biz sadece Selim Başkanımızın çabasıyla ve bizim çabamızla %11 olduk.
3 ay 4 aya girdi şu an. Çocuğun kas kayıpları başladı başkanım. Bizim güçlü iş adamlarımızdan bir 15-20 tane iş adamımız bize şey yapsa, şu an Baturay gitti, Ali Asaf gitti, hepsi gitti. Çok şeylerine de kavuştular zaten.
Tedavi oluyorlar.
Özellikle de DMD Musa Boran İnan Instagram sayfalarımızı takip ederlerse sevinirim oradan da. Siz de başkanım bizim sesimizi Selim başkanımız gibi duyurursanız seviniriz, mutlu oluruz.
Zaten Selim onun için söyledi, geldik.
Evet.
Bütün gazeteler, televizyonlar burada. Şimdi kimi canlı veriyor, kimi haberde verir falan.
Evet, Allah razı olsun. Evet.
Emekli maaşıyla bir ev alınırdı. Üstten daha para da harcardın. Şimdi emekli ikramiyesi, şimdi emekli parasıyla evin kirasını ödeyemiyoruz.
Emekli ikramiyesiyle. Doğru söylüyor.
Yani öyle bir duruma geldik ki bugün asgari ücret zam olduğu takdirde daha maaş cebine girmeden sabahsında ekmeği, suyu, çayı, şekeri hepsi üst safhada. Alım gücümüz çoktu. Bundan 4-5 yıl önce pazara giderdik. 200-250 lirayla ayıptır söylemesi bir alışveriş yapardık. Poşetle dolar gelirdik. Şimdi gidip bir poşete dolduramıyoruz.
Geçen gün birisi pazarda dedi, bu 200 lira bir armut almıyor şimdi dedi. Bir kilo armut almıyor.
Yani durum çok kötü. İyi görünüyor ama Allah sabır versin diyeceğim. Hepimize sabır versin. Başka bir şey değil.
Bir de sandık versin ki değiştirelim iktidarı.
Sandık versin ki inşallah güzel seçimler olsun. Gerçekten bu halkı anlayan insanlar oyunu kullanabilsin ki garibanların ne durumda olduğunu üst seviyedeki zenginlerimiz görmüş olsun.
Yaşa.
Başkanım çok özür dilerim.
Yani demek istediğim bu.
Tabii.
Her şey çok güzel olacak.
İnşallah.
Bizim gibi emekli öğretmen çocuğu gelirse inşallah partimiz iktidar olursa.
İşçiden işçi anlar. İşçilikten gelen insanlar anlar. Ama babadan zengin olan insanlar geldiği zaman devletin başına umursamaz. Dünya umurunda olmaz.
Bizim partinin adı Halk Partisi ya. Halk Partisi gelince bakan evlatları gidecek, vatan evlatlarının dönemi başlayacak.
İnşallah başkanım.
Buna Tayyip Bey çok kızıyor ama yapmak lazım. Şimdi bak. 2002 yılında asgari ücret ne kadar? 184 lira. Bak. 2002 yılında Tayyip Bey geldiğinde asgari ücret 184. Çeyrek altın ne kadarmış o zaman? 27. Bölüyoruz.
Eşittir 66 tane.
6.8, yani biz 7 demişiz bak asgari ücret.
7 tane. 7 tane.
7 tane çeyrek alıyormuş. Şimdi asgari ücret ne kadar? 22 bin lira değil mi? 22.100 bölü.
Bölü 7000 lira diye.
Bugün kaç lira çeyrek?
7000 lira başkanım.
Tam mı?
Yani 7100 lira da 7000 liradan satıyoruz.
7 bin liradan veririm diyorsun.
Evet.
3 çeyrek altın bak. 7 çeyrek altın Tayyip Bey geldiğinde 4 tanesini Tayyip Erdoğan almış asgari ücretlinin cebinden.
4 tane kaybolmuş.
En düşük emekli maaşında 8 çeyrek alıyormuş. O zaman en düşük emekli maaşı asgari ücretten yüksekmiş. Şimdi asgari ücretin altında. Şimdi 22 bin lira asgari ücret, 14 bin lira en düşük emekli maaşı. 8 çeyrek altın alıyormuş 2,5'a. En büyük kayıp emeklide.
Evet.
Şimdi bak bir tane emekliye bir tane çeyrek altın satsam, karşıya giderken bir gitse eve, baksa cepte yok.
Evet.
Deli çıkar değil mi? Gelir yollara arar marar, benim burada mı unuttum bilmem ne mi?
Ama 5,5 taneyi kaybediyor.
Bak her emekli, bak bir emekli değil hem emekli. Bir sefer değil her ay 5,5 tane çeyrek altın kaybediyor.
Evet.
Tayyip Erdoğan'ın emekliye maliyeti.
Evet.
AK Parti'nin kara düzeni.
Kimse dönüp aramıyor değil mi başkanım o zaman da işte.
Arayacaklar. Nerede kaybettiyse orada arıyor ya. Sandığa gidecek, orada bulacak. 3 Kasım'da sandıkta kaybettiler.
İnşallah.
İnşallah ilk erken seçimde gidecek sandıkta bulacak.
İnşallah.
Altın hesabı şaşmaz diyor. Doğru değil mi bu? Şaşar mı?
Doğru, şaşmaz. Şaşmaz.
Eyvallah. Tayyip Bey akşama yine bağıracak.
Görüşürüz.
Ey Özgür Özel diyor. Kuyumcuyu bırak. Elinde bir hesap makinesi diyor. Kuyumcu kuyumcu geziyorsun diyor. Ne yapayım? <laughs> Hesap ortada.
Hesap ortada.
Düzelt hesabı, gezmeyelim. Kaç para kırmızı kalem?
Vallahi çok, burayı ucuz da buralar çok pahalı.
25 İstanbul. Yok. Normal ucuz kırmızı kalem kaç para?
Bu 25 lira.
25. İstanbul'da da sordum 25. Geçen sene kaça satıyordunuz?
2 lira 3 liraydı.
Kırtasiyeciler en çok enflasyonun yaşandığı, alım gücü düştüğü için de en çok zorlanan grupmuş. Ki millet yani öğrenci bulan ders çalışacak, okul şey yapacak.
Evet öyle. Vallahi genelde utanıyoruz yani. Söylemeye utanıyoruz. Çok pahalı.
Fiyatı söylemiyor utanıyor.
Evet, çok pahalı. Yani geliyor bir tane defter 40 lira, 50 lira, 60 lira. Bir tane kalem 100 lira, 125 lira. Pahalı.
Esnaf siftah yapsın diye ahtapot aldık. Tayyip Erdoğan'ın ahtapotu bu. İki kere söyledi, sonra anlattı bana ahtapotun kolları nasıl Türgev'e uzanıyor, nasıl Kıbrıs'taki yolsuzluğa uzanıyor, 17-25 Aralık'ta babacım babacım ne yapmış. O günden beri ahtapot demiyor biliyorsunuz. Nasıl yardımcı eczacılık nasıl gidiyor? Bu işi başımıza kim açtı demiyorum değil mi? <laughs> Bu kardeşinin fikri o da ondan. Ben Türk Eczacılar Birliği'ndeyken yardımcı eczacılık, ikinci eczacılık, zorunlu staj, onları 3500 nüfusa bir eczane. Onları olgunlaştırdık.
2012'de başladı, 18'e kadar.
Olgunlaştırdık. Uğraştık uğraştık olmadı. Milletvekili olunca hatırlıyorsunuz AK Parti Mehmet Domaç vardı. Ben burada MHP'de bir enişte eczacı vardı. Eczacı yoktu. Dem'de de Demir Çelik vardı.
Aa, evet, evet.
HDP'de Demir Çelik. Dördümüzün imzasıyla bütün partinin mutabakatıyla bu kanunu 20 dakikada geçirdik. 2013. Sonra 2018'e kadar geçiş dönemi.
18'e, 18 şey oldu, milat sonu oldu. Ondan sonra artık ama çok sorunları var.
Yoksa bütün eczaneler batmıştı. Şimdi de çok. İkinci eczacılar da yok.
İstihdam sorunu var.
İstihdam sorunu biz eczacı olarak bir miktar çözmeye çalışıyoruz ama yardımcı eczacı, ikinci eczacı olarak ama resmi kurum ve özel kuruluşlar buna omuz vermiyor başkan.
Bir de Feyzullah abi şöyle bir şey var. Dünyada bu kısıtlamaları getiren ülkelerde eczacılık fakültelerinin kontenjanlarını dondurup kapatmaya başlıyorlar. Bilime yönlendiriyorlar, sanayi eczacılığına, klinik eczacılığa. Bizim burada her sene 5 tane daha eczacılık fakültesi açılıyor. Ne olacak? Biz nüfusa göre eczaneyi sınırlıyoruz. Çocuklar mezun oluyor. Bu sefer başka dertler çıkıyor ortaya.
Başkanım 67 oldu. 66 idi.
Ben mezun olduğumda 6 tane eczacılık fakültesi vardı.
Bende de 4.
Ya. Şimdi 67. Ama yine de 2003'teki kanun milletvekilliğimin şerefine oldu. Partinin iktidarının şerefine bütün sorunlarımızı çözdü. Gör bak neler olacak.
Bizim de bu ilaçlarımızı, emeklilerin bu KDV ödemelerine bile
Fiyat farklarını diyor. Fiyat farkı.
Ya kaç çeşit para ödüyor? Fiyat farkı ödüyor.
Doktor farkı
Doktor farkı, muayene ücreti var. Maaştan katılım payı kesiliyor. Evet. %10'lar kesiliyor. Bir bakıyorum maaştan gitmiş 2600 lira. Bir geliyorum burada, bir de eskiden şeyde borçlu olanın borcunu da burada tahsil ettiriyorlardı. O kalktı galiba şimdi, değil mi?
Veresiye defterini görsen
Ha, onu biliyorum.
Şimdi
Getir veresiye defterini.
Ver bir veresiye defteri.
Hala var. Eczanede veresiye defteri var.
Raporlara bile şey ödeyecekmişik. Yani para ödeyeceğiz.
Bak.
Raporları. Eskiden yoktu.
Bak bir şey söyleyeceğim. Cumhuriyet Halk Partisi gelince tüm bunları kaldıracak.
İnşallah. Zaten bekliyoruz, onu bekliyoruz.
Eczanenin veresiye
A'dan Z'ye kadar. Böyle işte. Böyle.
Eczacı milleti ya, veresiye defteri bile düzenli yalnız.
Şu anda
Veresiye defteri en çok eczanelerde var şu an.
Evet.
Biz herkesin dostuyuz.
İsim.
Şuradan gelebilir miyim?
Ne kadar vardı burada?
Şuradan girebilir miyim?
Gel ana, gir gel.
Yapma ya.
Buyur ana. Ne diyeceksin?
Özgür Başkanım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Kahraman kazana kurban olurum size.
Teşekkür ederim.
Selim Başkanımızdan sizden Allah razı olsun.
Eyvallah.
İşinizi rast getirsin.
Sağ ol.
Bir tanesiniz sen de Selim Başkanımız.
Eyvallah, sağ ol. Teşekkür ederim.
Öbürü de 4,5 lirayla maaşı, 4,5 lirayla yollayın da o da maaşı üstüne ilave etsin.
Unutmayın abi.
Emekli maaşı alıyorum, emekli 4,5'unu. Önce Allah sonra Kahramankazan'da bu belediye başkanım var ya arkamda.
Allah razı olsun. Ne iş yapıyor bu amca? Vergi tahsilat memuru.
Vergi tahsilat memuru.
80 liralık şey satıyor, 65 lirası vergi. 100 oldu değil mi çoğu sigara? 70 küsür lirası vergi.
Başkanım nasılsınız?
Çok teşekkürler, çok sağ olun.
Nasıl başkandan memnun musun?
Ay çok.
Kahramankazan'da iki kişiden birinin oyunu almış.
Bir tane, bir tane.
Sağ olun, sağ olun.
En büyük destekçilerinden.
Evet, sağ olun.
Süper, sağ olun. Teşekkür ederim.
Tutuklanan başkanımıza da çok üzülüyorum ve çok seviyordum.
Evet. Ekrem Başkan'ı da inşallah çıkartacağız.
İnşallah. Çok
Senin selamını söyleyeyim. Kahraman Kazan'dan ablamın selamı.
Evet.
Bir fabrikanın oyunu getirdi başkanımıza.
Vallahi.
Bir fabrikadaki bütün kadınların oyunu getirdi.
Evet, ben Evet. Her zaman arkasındayım.
Eyvallah. Eksik olma.
Çok severim başkanım.
Emekli öğretmen misin?
Evet.
Ne öğretmeniydin?
İlkokul.
İlkokul. Ne kadar maaş alıyor? Emekli maaşı?
Şu an 34 falan.
34.
2, 1,5 asgari ücret. Şeyden önce emekli öğretmen maaşı neredeyse 3 asgari ücret falandı. AK Parti gelmeden. 3,5, 3,5 asgari.
Biz her şeyin farkındayız. Farkında olmayanların gözü açılsın artık.
Amin.
Öncelikle Kahramankazan'ımıza, belediyemize hoş geldiniz. Bizlere onur ve şeref verdiniz. Bu dönem Kahramankazan halkı bize büyük bir teveccüh gösterdi. Bayrağı devraldık. Bu da bayrağı devretmeden yükseklere taşıyarak bir belediye başkanlığı yapmaya çalışıyoruz. Kahramankazan gerçekten özgül ağırlığı yüksek bir ilçe. Bu noktada bizler de partimizin bayrağını burada taşımaktan gurur duyuyoruz. Tabii şükürler olsun. Dedemin koltuğunu devraldım. Dördüncü kuşak siyaset yapıyoruz. Kahramankazan bir daha önce Hamdi Ağam'dan önce büyük babaannemizi milletvekili olarak seçti. Dedemiz kurucu belediye başkanı. Dedem rahmetli Remzi Çırpan kurucu belediye başkanı yaptı. 4 dönem belediye başkanı yaptı başkanım. Nitekim artık dedemizin koltuğuna oturduk. Artık bırakmak da istemiyoruz. Şahıs olarak değil, partimiz adına görevimizi de yapıyoruz ve partimizin her zaman bu koltuk artık asil bir ürün olacak. Tekrar hoş geldiniz, sefa getirdiniz Sayın Genel Başkanım.
Ben grup başkan vekiliyken 15 Temmuz darbesinden ertesi, yani bir gün sonrası o zamanki ilçe başkanımız burada. O zaman geçmiş olsun diye aramıştım. Hatta sonra da ilçenin adına kahraman konsun diye bizim de kanun teklifimiz vardı. Ortaklaştık onda hep birlikte. Onu konuştuk. Sonra burada şehit aileleri vardı, gazilerimiz vardı, ziyaret ettik. O zaman dedim ben bu kahraman kazanı bizim almamız lazım. Tabii büyük babaanneyi biliyoruz, dedeyi biliyoruz falan. Ama tabii hani o gün böyle bir isim değil ama şeyi biliyoruz. Bizim kazanı kazanmamız lazım, kahraman kazanı. O zaman zor görülüyordu. Doğru bir adayla kazanılır diyorduk. Doğru bir adayla, kazanlıların kendi evladıyla, partimizin de bir evladıyla, kazanların teveccühüyle bu göreve geldiniz. Tebrik ediyoruz. Ve sizin şahsınızda bütün partilerden seçilen belediye meclis üyelerini tebrik ediyoruz. Sonuçta memlekete hizmet etmek için bütün partilerden seçildiler. Kendi grubunuza da ayrıca başarılar diliyoruz, muvaffakiyetler diliyoruz. Bugün gördüğüm genel manzara çok güzel. Sokakta herkes memnuniyetlerini ifade etti. Şimdi bazen şöyle olur.
Bir toplulukta 3 kişi 5 kişi iyi söyler, ona çok güvenme. Ama sokakta yolda geçen insan çevirip de belediye başkanımızdan memnunuz diyorsa, bütün muhtarları gördük, dedim şikayetleri dinlemeye geldim, hepsi birden memnunuz diyorsa, bu çok iyi bir gösterge. Sokaktaki memnun, muhtar memnun, biz de memnunuz öyle olunca. İnşallah dediğiniz gibi bundan sonra oylar artarak, zaten iki kişiden birinin oyuyla geldiniz.
Olmayacak ama Allah diyecek ki gel bakalım kulum, sen nasıl bir insandın? Onlar ki cennette Allah'ın kendine ikram
Kanalımıza destek olmak için lütfen abone olun.